Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün yer elması yapıyorum. Zeytinyağlı yer elması. Yarım kilodan biraz fazla yer elmam vardı. Onları böyle güzel soydum, temizledim ve bir saat suda bıraktıktan sonra yarım çay bardağı da zeytinyağımı aldım ve yavaş yavaş da güzel bir zeytinyağımı aldıktan sonra güzel bir zeytinyağlı yer elması yapıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım arkadaşlar. 500 gramdan fazla bir yer elmam vardı. Bir tane havucu da güzel doğradım. Ve zeytinyağlı yer elması yapıyorum sevgili arkadaşlar. Yarım kilodan biraz yer elmam vardı. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım. Bir havuç ve bir de orta boy patates kullandım. Ve bunları güzel kavurduktan sonra, suyunu verdikten sonra pişmeye bırakacağım. Evet, bu arada yer elmaları bahçemden arkadaşlar. Yılbaşında çıkarmıştım ancak temizleyebildim. İçeride çorbasını yaptık, yer elma çorbası. Bugün de yer elması yemeği yapıyorum zeytinyağlı. Bu kadar bir tuz kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bu malzemelerin hepsi genel tuzu çektikleri için. Evet, yarım yemek kaşığı tuz kullanacağım. Evet, 1 litreye yakında suyumu koydum ve tenceremin kapağını kapattıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Evet, 15 dakika pişirdikten sonra yemeğim hazır. Bugün zeytinyağlı güzel bir yer elması yaptım ve sunum için de size bunu göstermek istedim. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın. Yeni bir tatta tekrar buluşalım.